Eski Açık'tan maç önünden herkese merhaba. Bugün Süper Lig'in üçüncü haftasında Galatasaray'ın Kayserispor'a konuk olacağı maçı değerlendireceğim. Galatasaray Lig'de ilk iki maçını kazanmayı bildi. İki maçta da üç sıfırlık galibiyetler aldı. İki maçta da rahat galibiyetler aldığını söyleyebiliriz ama ikinci maçta Karagümrük maçında belli problemler ortaya çıktı. Bilhassa ön alan baskısında Galatasaray'ın zaafı olduğu, Galatasaray'ın buna dair sorunları olduğu daha net bir şekilde gözüktü. İlk maç Antep maçı zaten çok kolay geçmişti. Kayserispor ise ilk maçı ertelendi. Geçen hafta ise Başakşehir deplasmanından bir puanla dönmeyi bildiler. Onlar için kötü bir maçtı. Başakşehir ilk yarı bilhassa çok iyiydi. Pek çok gol fırsatını değerlendiremediler. Kayserispor ilk yarı sahada yoktu. İkinci yarı biraz toplanmaya başlandı ve Cardozo'nun attığı bir golle, çok bireysel bir golle bir puanı koparmayı bildiler. Samsunspor'un eski hocası, Kayserispor'un ise yeni hocası Gisdol zaten bir puandan mutlu olduğunu da dile getirdi. Kayserispor yine bu yaz tahtayı açtırmayı bildi. Bir şekilde o tahtayı açtırdılar. Her yaz olduğu gibi. Ama yaptıkları transferler açıkçası çok iyi transferler değil. Mesela savunmaya bir Denswil'i aldılar. İşte Dorukhan Toköz'ü aldılar. Joao Mendes'i aldılar. Santrfor'u Opoku'yu aldılar. Bu tip transferler yaptılar. Yani öyle çok göze çarpan bir oyuncu yok. Joao Mendes ilk başta fena değildi. İyi oynadı. Opoku ilk maçta biraz hızını konuşturdu ama işte savunmaya yapılan transferler yine yetersiz ki bence yine savunmadan bu sezon sorunlar yaşayacaklar. Çok kötü bir savunma hatları var. İki takımın muhtemel on birini verelim ve daha sonra maçın analizine geçelim. Galatasaray'da kalede Günay Güvenç, sağ bekte Roland Sallai, savunma ikilisinde Davinson Abdülkerim, sol bekte Eren Elmalı, altı numarada Lemina, sağ içte Lucas Torreira, sol içte Gabriel Sara. Şimdi hücum üçlüsüne gelince burada biraz işler karışıyor. Çünkü Barış Alper Yılmaz iki antrenmana çıkmadı ve hasta olduğu söyleniyor. Burhan Can Terzi'yle konuştum. Son iki antrenmanı kaçırdığını söyledi. Şimdi sağ kanatta Yunus'u, santrfor'da Osimhen'i, sol kanatta da Sané'yi bekliyorum bu durumda. Ama tabii ki Yunus'la Sane kenar değiştirebilir ama Osimhen de son maç oyuna girdi. Yine fena gözükmedi ki bir gol atıyordu. Kendi kalesine atmasa e, Karagümrük savunması bir tane de çok net bir kafa golünü kaçırdı. Hareketliydi. Karagümrük'ü açan oyunculardan biri oldu. O anlamda Osimhen'i bu maç direkt olarak on birde bekliyorum. Barış Alper Yılmaz'ın da kulübede olacağını tahmin ediyorum. Geçelim ev sahibi Kayserispor'un on birine. Kalede Bilal Beyazıt, sağ bekte Gökhan Sazdağ, savunma ikilisinde Hüseyini ve Denswil, sol bekte Lionel Karol, çift pivotta burada Jung ve Akça, önlerinde yeni transfer Joao Mendes, sağ kenarda Mane, sol kenarda Cardozo ve santrfor'da da yeni transfer Opoku. Opoku hızlı bir oyuncu. Savunma arkasında hareketlenebilen bir oyuncu. Mendes de burada kreatif bir ayak, yani gole yakın bir ayak, skora yakın bir ayak. Cardozo ve Mane'yi de zaten ligden daha evvelden biliyoruz. Onları savunma arkasına kaçırmayı deneyeceklerdir. Ama bu kadro zayıf bir kadro. Bilhassa savunma konusunda çok problemleri olan bir kadro. Galatasaray'a karşı birebir baskı yapmayı Karagümrük gibi deneyebilirler. Çünkü Karagümrük bundan sonuç aldı. Galatasaray'ı çıkarmadı. Belli bir dakikaya kadar baskılı oynayabildi. Galatasaray üstünlük kurdu belli bir dakikaya kadar. Yani Üstünlük kurdu dediğim Galatasaray'ı planlarından uzaklaştırdı. Ama Kayserispor bunu yaparsa sonuç alabilir mi çok emin değilim. Oyuncu kalitesi oyuncu seviyesinden bağımsız bir şey söylüyorum. Bilhassa savunmadaki aksaklıklar, savunmadaki eksiklikler tıpkı Galatasaray'ın Barış Alper'le bulduğu bir gol gibi, Karagümrük maçında bulduğu gol gibi bu maçta da o tip bir golü Galatasaray'a çok rahat bir şekilde getirebilir. Yani Günay'ın ayağından vurulacak bir uzun topla Galatasaray ön tarafta birebirleri yakalayabilirse bu savunmaya karşı çok rahat bir şekilde, çok sorunsuz bir şekilde gole gidebilir. O yüzden de Milyoner'le maçın game changer'ı Victor Osimhen olacak. Osimhen bu Hoseyni'ye de, yeni transfer Denswil'e de, Lionel Carol'e de ve sağ bek Gökhan Sazdağı'na da çok üstün gelebilecek bir oyuncu. Tek başına değil tabii ki. Galatasaray'ın bütün hücum hattıyla beraber düşündüğümüzde Sané'yi de Yunus'u da işin içine kattığımızda bu beklere karşı, Gökhan'a ve Carol'e karşı çok üstün kalabilirler ki Başakşehir'in attığı golde, geçen hafta bulduğu golde Karol'ün çok ciddi bir hatası var. Arka direkte yine Gökhan Sazdağı'nın adam kaçırması var. Galatasaray'ın bu hücum hattının bu kadar üstün kaldığı bir denklemde maçın yıldızında Osimhen seçmek abes kaçmaz ki e, o da ilk doksan dakikasını çıkaracak ya da ilk defa on birde başlayacak. Eğer muhtemel on birler doğruysa onun da ayrı bir önemi olacaktır Osimhen için ve golle dönmek isteyecektir. Geçelim maçın ikilemine. Maçın ikilemi biraz sağlıkla ilgili bir durum. Az önce bahsettiğim Barış Alper durumu, Barış Alper meselesi. Barış Alper Yılmaz'ın her türlü Galatasaray'ın on birinde olması gerektiğine inanıyorum. Her zaman Barış Alper'e ihtiyaç olduğuna inanıyorum. Hatta bu maçta sağlıklı olsa yine Barış'la başlayıp belki Osimhen'i hazır ettikten sonra daha sonra oyunu almayı düşünebilirdim. Kendi kafamda onu kurabilirdim ama Barış Alper sağlıklı değilse mutlaka ki Osimhen'le başlayacaktır hoca. Galatasaray'da ikilem bulmak biraz zor. Hakikaten oturmuş bir kadro. Belki işte Eren Jakobs ikilemi söylenebilir. Belki Barış sağlıklı olsaydı şöyle bir ikilem daha mantıklı olabilirdi. Sara Lemina veya Sara Torreira veya Torreira Lemina ile burayı çift pivot yapıp önlerinde Yunus'u veya Sané'yi kullanıp bir kenar Sane, bir kenar Barış, santrfor Osimhen kullanmak belki mantıklı olabilirdi ama Galatasaray'ın bu maçta da dört üçü bozacağını çok tahmin etmiyorum. Barış Alper'in hastalığı da biraz buna el veriyor. Geçelim maçın düellosuna. Maçın düellosunu Leroy Sane ve Gökhan Sazdağ arasında gerçekleşeceğini düşünüyorum. Gökhan Sazdağ deyince tabii akla hemen Wilfried Zaha geliyor. Sane için de o önemli bir sınav olacaktır. Birebirlerde Leroy Sane Gökhan Sazdağ'ın üstünü kurabilirse burada Galatasaray çünkü çok birebir yakalayacak eğer Kayseri önde basarsa, ki ben Piston'un önde basacağını düşünüyorum ve önde bastıkça da Galatasaray'ın arkada birebir ihtimalleri çok artacak. Bu birebirlerde Leroy Sane Gökhan Sazdağ'ın üstünü kurarsa hem Gökhan Sazdağ'ın hücuma çıkma frekansı azalır, hem burada çizgiyi kullanamaz, hem de oyun kurulumunda Kayserispor'un en çok güvendiği oyuncu olan Gökhan Sazdağ deforme olur, yani kullanılamaz bir hale gelir. Ama Gökhan Sazdağ burada Sané'yi durdurabilirse o zaman da Galatasaray için birebir baskılardan çıkmak zorlaşabilir. Çünkü Sane burada birebir baskılardan çıkarken Galatasaray'ın en çok güveneceği oyunculardan biri, en çok güvendiği oyunculardan biri. İşler değişirse bu sefer Yunus buraya gelir, Sane sağa giderse o zaman da Sane Karol ile eşleşecek. Onun da savunması ilk maçta çok kötüydü. Yani Yunus Karol'e de Gökhan'a da, Sane Karol'e de Gökhan'a da üstünlük kurabilir. O anlamda kenarları sık sık değiştireceğini Okan Hoca'nın ve bu bekler üzerine çok ciddi bir oyun kuracağını düşünüyorum. Çünkü bek anlamında çok zayıf bir takım Kayserispor. Elbette Gökhan öne Gittiği zaman etkili, tıpkı geçen sene Fenerbahçe üç tane asist yapması gibi, ama yarı sahaya geçemediği zaman da üstünlük kuramayan, yeteneklerini ortaya çıkaramayan bir bek. Bu manada da Sane onu buraya çıkarmadıkça Galatasaray Kayseri'yi boğabilecektir. Tabi burada Galatasaray'ın sonradan oyuna sokacağı silahları da çok önemli ki burada da bir fenomen devreye giriyor. Mauro Icardi. Yine bu maçta sonradan oyuna girmesini bekliyoruz Mauro Icardi'nin. Yine Zaniolo da takımda kalacağı açıklandı. Yani Okan Hoca takımda tutmak istediğini söyledi. Onun da bu maçta sonradan oyuna girmesini bekliyoruz. Onların performansı da önemli olacaktır. Eski Açık'ta bugün Galatasaray'ın Kayserispor'la karşılaşacağı mücadeleyi değerlendirdim. Siz de maç hakkındaki fikirlerinizi aşağıya yorum olarak bırakabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.